Ve yükselen burcu boğa olanlar, her yıl yükselen burcunuzda 4. evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor zaten. 4. eviniz yaşadığınız yerle, özel hayatınızla ilgili olan ev alanıdır. Ancak buradaki enerji evde yeni bir başlangıcı işaret ediyor. Her yıl evinizde bir çeşit yeni başlangıç için aslında bir fırsatınız var demek. Hatta yeni bir ev sahibi olma fırsatı da bu yeni ayla size gelebilir. Bu özellikle Jüpiter ve Mars'ın bu akışa bağlı olarak oldukça güçlü ve uğurlu bir fırsat gibi bir enerji yayması söz konusu. Ev değişikliği, ev sahibi olma, ev satma, ev satın alma, taşınma gibi konuları burada işaret ediyor. Bu tür bir enerji bir de para evinden 4. evinize gelerek olası değişimleri tabii ki gösteriyor. Yeni ay aynı zamanda Venüs'ün enerjisini de çok aktive edecek. Sevdiğiniz bir ev, büyük zevkler, başarılar getiren büyük zenginlikler ve adanmış bir tavırla yaklaştığınız belki de bir ev sahibi olabilirsiniz. Bu aynı zamanda kira sözleşmeleriyle de ilgili bazı değişiklikler anlamına gelebilir. Bırakma, sonlandırma, yeni kiralık mülkler bulma gibi şeyleri de aslında bu durum açar. Eğer bir ev sahibiyseniz belki kiraya verebilirsiniz ama büyük olasılıkla bugün dinleyen kiracılar için yeni bir kiracılık fırsatı aslında olabilir. Belki de ticari bir mülk kiralamak için bir fırsat da olabilir ama kiralık mülklerle ilgili bir hikaye konusu tüm boğalar için söz konusu. Evinizde bir evcil hayvan sahibi olmak istediniz mi veya bir sebepten dolayı olamadınız mı? Karmik ve kadersel küçük bir aile üyesi hayatınıza girebilir. Bu yeni ayın ardından birkaç hafta veya 6 ay boyunca da bu dediklerim söz konusudur ve bu hayvanla ruhsal bir ilişki içerisine de girebilirsiniz. İnanın hayvanların da ruhu var ve bu sadece herhangi bir hayvan olmayacak sizin için. Belki bir zamanlar sevdiğiniz bir evcil hayvanın belki de dönüşü de olabilir. Hayvanlarla ruhsal bir bağ kurabilirsiniz bu yeni ayla beraber. Ev değişikliğinin sebebi aslında eğer bir evinizde beslediğiniz hayvan değilse bu da bir ev değişikliğine izin veren bir şey olabilir. Yani evdeki hayvan için de evinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. 6. ve 12. evler arasındaki karmik enerji bağımlılıklarınızı kırmanızı, kendinizi sabote eden alışkanlıkları bırakmanızı, sağlığınıza zarar veren alışkanlıklarınızı da değiştirmeye yardımcı olacak bu yeni ay. Son olarak bazılarınız yeni bir iş bulmaya veya iş fırsatları aramayı düşünüyorsa buradaki enerji de olabilir aynı zamanda.
Ay evinize yakın bir yere çok duruyor. Burada uzak bir yere gitmeden bir iş alanınızın evinize yakın bir yerde veya ailenizden gelecek bir iş fırsatları da tabii olabilir. Yakın bir yerde olacağını da söylemek istiyorum. Anne ve babanızdan gelen destekler var. Eğer ararsanız gerçekten sizlere çok büyük iş fırsatları var. Çünkü Jüpiter çok destekliyor ve yeni ayın ay düğümlerine akışı iş fırsatlarıyla sizi gerçekten çok destekliyor. Gökyüzünde Plüto iş konularında size büyük başarı ve güç getirecek çünkü güçlü fırsatlar elde edebilirsiniz sevgili boğalar. İş konusunu lütfen tekrar tekrar değerlendirin. En iyi işi bulacağınızı düşünüyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.